TEKNOFEST Ankara'dan herkese merhabalar. Şu anda Savunma Sanayi Başkanlığı standında Savunma Sanayi Başkanı Sayın Profesör Doktor Haluk Görgün'le birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tabii TEKNOFEST Ankara, e, TEKNOFEST heyecanı sonunda Ankara'yı da sardı. Çok e, yüksek bir katılım var. E, genel olarak Anadolu'ya gittikçe yayılan, hatta ünü artık Türkiye'yi de aşan e, TEKNOFEST e, macerasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya, e, heyecan devam ediyor. Artarak, büyüyerek, yayılarak devam ediyor. Biraz evvel siz de ifade ettiniz. Artık uluslararası e, hem katılım hem de geçtiğimiz sene ilk uluslararası düzenlemeyi Azerbaycan Bakü'de yapmıştık. E, global bir festival, global bir e, teknoloji festivali haline e, dönüştü çok şükür. Bu sene altıncı yılı. altıncı yılında sekizinci Teknofest'i düzenliyoruz. dokuzuncusunu da inşallah yirmi yedi Eylül bir Ekim tarihleri arasında İzmir'de Çiğli'de yapıyor olacağız. Yani altıncı yılında dokuz TEKNOFEST düzenlenmiş olacak. Bu sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı malum. yüzüncü yılımıza yakışır üç büyük şehrimizde Teknofest'i yapmış olacağız. İstanbul'da Nisan ayının sonunda yapmıştık. İşte otuz Ağustos itibariyle Ankara'da başladık. Biraz evvel de ifade ettim. Eylül ayının sonunda da İzmir'de olacağız. TEKNOFEST her yıl ve her seferinde gelişerek, büyüyerek, yayılarak, heyecan istediğimiz ve arzuladığımız şekilde artarak devam ediyor. Yani şöyle sadece ilk yıl rakamları paylaşayım ben size. İlk yıl toplam yirmi bin yarışmacı, dört binin üzerinde, dört bin iki yüz dört bin üç yüzdü yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa takım başvurmuştu ve yirmi bin yarışmacı vardı. Bu yılki rakamlar üç yüz elli bine yakın takım ve bir milyonun üzerinde yarışmacı. Yani inanılmaz bir rakam. Ee,
Artık alana da sığmıyorlar zaten. Burada da gördük.
burada da gördünüz, yani şu pistte yaklaşık bir nokta yedi kilometre uzunluğunda pist, sağlı sollu çadır alanları, standlar var. İşte ortadaki her zaman platformların, uçakların, insansız hava araçlarının, helikopterlerin sergilendiği bir alan. Paydaşların, Teknofest'in bir şekilde parçası olan kurumların, kuruluşların, bakanlıkların, firmaların, S T K'ların, hatta basının yer aldığı alanlar mevcut. Hepsi dolu. Sizler de gördünüz. Benim gözlemim, aileler yoğun bir şekilde katılıyor. Yani Teknofest'te o çıkarımı belki yapabiliriz. Birkaç aileyle konuştuğumda şöyle ifadeleri oluyor. Bu TEKNOFEST aslında iletişimi sağlayan, aileler arasında, yani sadece kuşaklar, gençler, insanlar, toplum arasında değil, işte ailenin içinde dahi bir ortak iletişimin olduğu bir platform. Yani bir dört kişilik aileyle karşılaştık. Onların ifadesi şu: Yani küçük bir çocukları var, işte beş altı yaşında, bir on bir on iki yaşlarında başka çocukları var. E işte anne baba birlikte geziyorlar. Bizim işte böyle çekirdek aile olarak hep beraber keyifle sonuna kadar e, takip ettiğimiz, gittiğimiz, eğlendiğimiz, öğrendiğimiz, kendimizi geliştirdiğimiz başka bir etkinlik yok diyor. Hatta hani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani bir sinemaya gitmeye kalksa bile bir aile, e, farklı yaştaki, işte e, farklı kuşaklardaki, farklı yaş grubundaki insanlar ortak bir filmi bulmada bile e, şey yapabiliyorlar, zaman zaman zorlanabiliyorlar. TEKNOFEST bu anlamda bir birleştirici e, yönü var, bir iletişimin sağlandığı e, bir yönü var. E, ağırlıklı olarak biz e, sadece hani burada birçok yarışma düzenleniyor. Teknofest'in öncesinde düzenlenen yarışmaların burada e, sonuçları, işte dereceler açıklanıyor, ödüller, Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği ödüller oluyor. E, sağ olsunlar ilk Teknofest'ten itibaren hep e, bu Teknofest'te oldular, e, mutlaka katıldılar, e, konuşmalarını yaptılar, desteklerini e, vurguladılar. Ödül törenlerinde e, genç birinci olan takımlara ödüllerini verdiler. Şimdi bizim e, burada hani yarışmaya giren takımlar, yarışmadaki ürünlerini sergileyen ekipler olduğu gibi e, işte burayı ziyaret edenlerle hep beraber değerlendirildiğinde herkes için, her e, gün ve her dakika için burada onlar için bir ayrı bir heyecan, ayrı bir fırsatın sunulduğu bir platform burası. Ee, yarışmaya katılanlar için özellikle öz farkındalıklarının, özgüvenlerinin ortaya çıkmasını sağlayan, bizlerin onları keşfetmemizi e, vesile olan e, bir e, platform. Yani biz özellikle biz gençlerimizden ne bekliyoruz diye değerlendirdiğimizde biz gençlerimizi, hem gençlerimizin hem kendimizin, yani hem de dünyanın, yani bütün genel anlamda söylüyorum, e, geleceği teslim edeceğimiz e, insanlara aslında e, bir fırsat oluşturma ve onların biraz evvel ifade ettiğim özgüvenleriyle, öz farkındalıklarıyla beraber bu sorumlulukla üretmelerini sağlamak. Onlar üretirken ve ortaya işte takım oyunuyla birlikte bir e, bütünsel bir bakış açısını, sistemsel bir bakış açısını, bir proje yönetimi anlayışını değerlendirerek, e, kazanarak ilerlemelerine e, vesile olmak. Tabii e, ilk sorunuzun ilk kısmında vardı. O gelişimi sormuştunuz. Şöyle e, ben zaman zaman ifade ediyorum. İlk dönemler, ilk yıl e, bu festival yapıldığında e, gençlerimiz, çocuklarımız e, biz işte Baykar'da e, staj yapabilir miyiz? Yapmak istiyoruz. Aselsan'da, Roketsan'da, Havelsan'da, TUSAŞ'ta staj yapabilir miyiz? Böyle e, e, sorular geliyordu bize. E, bu Şeyde, e, süreçte baktığımızda bugün e, şöyle söylüyorlar, e, yani zaman içinde tabii bu evrildi. Daha sonra staja girme, işe girmeye dönüştü. Sonra işte buradan mezun olan gençler, okullarını bitiren gençler, bu yarışmalara katılan gençler, kendi girişimlerini oluşturan gençler o büyük şirketlerin alt yüklenicisi nasıl olabiliriz e, diye e, sormaya başladılar. Bugün geldiğimiz noktada sistemlerin, ürünlerini geliştiren o girişimciler işte Aselsan'a rakip olacağım. Aselsan'ın şu ürününe, Roketsan'ın işte şu altyapısına ki biliyorsunuz roket yarışmaları yapılıyor, kendi tasarımlarını yapıyor gençlerimiz. Birçok girişimcilik, tematik girişimcilik şey, yarışmalarımız var. Onlarda inanılmaz güzel fikirler var. Uluslararası anlamda da katılım çok fazla. Yani bizim seksen bir ilimizin tamamından yarışmacı var. Bununla beraber yüzün üzerinde farklı ülkeden katılan yarışmacılar var. Biraz evvel standları gezerken tarım teknolojilerinde işte bir ekip, Endonezya'dan gelmiş bir ekip tarım teknolojileriyle ilgili geliştirdikleri ürünlerini o kadar güzel anlatıyorlardı ki. Yani burada bizim hani buradaki gelişimi, o öncelikle o değişimi başlatabilmek için o gençlerin kafasındaki, o zihinlerdeki o değişimin ve gelişimin bu yönüyle değerlendirildiğinde aslında biz başladığını ve devam ettiğini gözlemliyoruz. Tabii bu aslında biz gelecekte gençlerimize, teslim edeceğimiz gençlerimize önlerine bugünün problemleriyle beraber daha da büyüyebilecek başka problemlerin olabileceğini de biliyoruz. Yani onların çözmesi gereken, üstesinden gelmesi gereken, kendi yaşantılarını kolaylaştırması gereken birçok şeyler olacak önlerinde. Biz onlara işte bu problemleri çözebilmek adına önemli bir fırsat oluşturuyoruz burada. O fırsatla beraber normal eğitim öğretim hayatlarının dışında e, sanki böyle e, bir farklı bir kulvarda onlara tamamlayıcı bir e, atmosfer oluşturuyormuş e, e, gibi e, değerlendiriyoruz. E, bunların sonuçları da işte e, daha önceki yarışmalara katılan, bugün altı yıl önce demiştik. altı yıl önce üniversite son sınıfta olan bir öğrenci, işte bugün altı yıllık aslında bir mühendis ya da altı yıllık bir girişimci. Yani şirketlerimizde, ben savunma sanayindeki şirketleri biliyorum. Yüzlerce TEKNOFEST yarışmacısı olup şu anda çalışanlar var.
Aselsan'da otuz beşmiş dün e, açıklandı. Siz daha iyi bilirsiniz.
Evet, o otuz beş, işte o otuz beş otuz altı o civarda farklı şirketlerimizde farklı rakamlar var ama toplama baktığımızda üç yüze yakın bir rakam var. Az bir rakam değil. E bununla birlikte işte şirketlerimizin düzenlediği tematik yarışmalar var. İşte Aselsan'ın sualtı robot yarışmaları var. Roketsan'ın roket tasarım yarışması var biliyorsunuz. Bu yarışmalara katılıp E, kendi e, tecrübelerinden e, bu yarışmalar için ve dışarıdaki farklı uygulamalar için e, otonom ve robotik sistemler geliştirip buradan hayatını kazanan, hatta ihracat yapan birçok şirketin olduğunu biliyoruz. Yani sadece yarışmaya katılan, e, sonraki senelerde yarışmaya katılacak arkadaşlara veya e, işte yarışmacılara bir, bir takım teknik destekleri sağlamanın ötesinde burada öğrendikleri takım oyunu, burada öğrendikleri sistemsel ve bütünsel ve proje yönetimi yaklaşımıyla detayda ticari değeri olabilecek fırsatları görüp bunları değerlendirebilen genç kardeşlerimiz var. Bunlar bizi memnun ediyor. Yani teknolojik girişimciliğin e, önemli bir altyapısı burası. Bunun biz daha da iyileşeceğini, daha da gelişeceğini inanıyoruz. Gümbür gümbür, dolu dolu gençlerimiz geliyor. Biz onlara güveniyoruz. Onlara elimizden geldiği kadar bu altyapıyı, bu fırsatları oluşturmaya çalışıyoruz. Onlar kadar biz de heyecanlıyız. Yani TEKNOFEST başladığı birinci dakikadan itibaren hani futbol tabiriyle doksanıncı dakikaya kadar hep sahada oluyoruz. Bizim tüm yöneticilerimiz, şirketlerimizin yöneticileri e, aynı şekilde Aselsan'ın, Roketsan'ın, TUSAŞ'ın, Havelsan'ın e, genel müdürleri e, standlarında oluyor. Gelen, e, yarışmaya katılan arkadaşlarımızla birlikte olmanın ötesinde, onlara destek vermenin ötesinde ziyaretçileri de e, kendi standlarında veya ürünlerinin önünde e, bilgilerini paylaşarak, e, tecrübelerini ve beklentilerini paylaşarak etkileşim halinde geçiyor. Yani çok güzel bir festival. E, Bugün işte dediğim gibi yarını şimdi siz ne konuşunca birazcık son gün diye ifade edince birazcık hafif bir burkulma da oldu. Onu da hissetmişsinizdir. Ee,
Ama yirmi dokuz gün sonra tekrar buluşacağız.
tekrar olacak. O da ayrı bir şey motive ediyor tekrardan düşününce. Bu ortamın, bu atmosferin bir paydaşı olmasını bekliyoruz. Elimizden geldiğince gezdirmek, göstermek, anlatmak, tanıtmak arzusunda, arzusu içindeyiz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Hem katılımınız, hem ilginiz, hem Teknofest'te basın ayağıyla yaptığınız katkılar için.
E, bize vakit ayırıp sor-, e, sorularımızı yanıtladığınız için asıl biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.